Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir kitap önerisi videosu paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ben öykü kitapları okumayı çok seviyorum. Özellikle de Türk yazarlardan, çağdaş Türk edebiyatından yazarların kalemlerini çok beğeniyorum. Şimdiye dek okuduğum öykü kitapları arasından bazı kitaplar favorilerime girdi. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Öykü okumaktan çok hoşlanmıyorsanız ya da nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız da bu videodaki öneriler işinize yarayabilir diye düşünüyorum. İsterseniz ilk kitabımla hemen başlayalım. Bahsedeceğim ilk kitap şu anda yanımda değil, o yüzden şuraya bir yere fotoğrafını koyuyorum. Sezgin Kaymaz'dan Bakele. Bakele, Sezgin Kaymaz'dan okuduğum ilk kitaptı ve kalemine, diline hayran kalmıştım. Bu kitapla ilgili bana en garip gelen şey aslında akıcı ve sürükleyici olmasıydı. Yani kitabı elimden bırakamamıştım ve bir öykü kitabı için sürükleyici tanımını yapmak bana çok ilginç gelmişti. Yani bir öykü kitabının akıcı olmasını beklemeyiz çünkü dört beş sayfa süren hikayeler vardı bu kitabın içerisinde ve sonuçta öyküler birkaç sayfanın ardından bitiyor ve bir diğerine geçiyorsunuz. Öykülerin kendi içerisinde akıcı ve sürükleyici olmasının yanı sıra öykülerin birbirleri arasında da bir akıcılık vardı bence. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Okudukça okuyasım geliyordu ve bir öyküden bir öyküye geçiyordum sürekli. İnanılmaz kısa sürede bitirdiğim ve tadı damağımda kalan bir kitap olmuştu. Sanki sohbeti çok keyifli birisinin hiç susmamasını istermiş gibiydim ve aynı zamanda e, sanki böyle kitap okumaktan da ziyade yazar sizi karşısına almış ve size bir şeyler anlatıyormuş. Hatta kendi tanık olduğu, kendi başından geçen şeyleri anlatıyormuş gibi hissediyorsunuz. Benim okuduğum en enteresan, beni böyle içine çektiğini hissettiğim öykü kitaplarından bir tanesiydi. Bu yüzden listenin ilk sırasında bu kitaba yer vermek istedim. Özellikle yazarın diliyle alakalı çok önemli noktalar var aslında. Çok saf, doğal bir Türkçe kullanıyor. Hikayelerde karakterlerini konuştururken kullandığı dil inanılmaz yoğun bir Türkçe içeriyor aslında. Doğal, çok saf bir Türkçe ile konuşturuyor karakterlerini. Doğallık tabii ki kitabın içerisine daha da girmenizi sağlıyor. Hem Sezgin Kaymaz'la tanışmak için hem de öykü okumaya başlamak için çok iyi bir seçenek bence. Önermek istediğim diğer bir kitap ise Aslı Erdoğan'dan Mucizevi Mandarin. Bu kitap aslında benim için öykü türünün kapılarını ilk aralayan kitaptı diyebilirim. Çok önceden okumuştum. En az dört beş sene önce okumuştum bu kitabı ve e, okurken gerçekten beni çok etkilediğini hatırlıyorum. Benim için öyküye başlamak adına uygun bir adım olmuştu ama herkes için öyle olmayabilir. Çünkü, çünkü daha şiirsel, daha soyut bir anlatım tarzı var. Kitabın içerisinde iki ana öyküyü takip ediyoruz biz. Biri Cenevre'de geçen, yalnız ve yaralı bir kadını anlatan bir öykü. Diğeri ise sevdiğini kaybetmiş bir adamın öyküsü. İkisinde de yalnızlık, küskünlük, kayıp duyguları çok ön planda yer alıyor. Aslı Erdoğan'ın bence güçlü, cesur bir kalemi var. Ve e, onun kitaplarını okumak, onun öykülerinin içerisine girmek de birazcık cesaret istiyor diyebiliriz bu anlamda. Kitapta takip edilen o iki ana öyküden ziyade aslında cümleler, kelimeler, Aslı Erdoğan'ın bir şeyleri anlatırken kullandığı üslup daha çok sizi içerisine çekiyor. Gördüğünüz gibi zaten çok fazla yeri böyle işaretlemiştim postitlerle.
Ve bir anda beni böyle olduğum yere çivileyen, çarpan alıntılarla, cümlelerle karşılaşıyordum. Benim için böyle okuma serüvenimin de birazcık başında olduğum bir dönemde açıkçası. Daha e, nitelikli kitaplar okumaya yeni başladığım bir zaman. Çağdaş Türk Edebiyatı'yla yeni tanıştığım zamanlardı. O yüzden de böyle belki daha fazla etkilenmiş olabilirim. Şu an okusam ne hissederim bilmiyorum. Bir kez daha bu kitaba bir okuma yapmak istiyorum. Çünkü benim için gerçekten özel bir kitap ve sizlerin de okuduğunuz takdirde seveceğinize, bir şeyler bulabileceğinize inanıyorum. Bahsetmek istediğim bir diğer yazar ise Melisa Kesmez ve ondan iki tane kitap önereceğim. Bugün elimde Bazen Bahar var ama Nohut Oda kitabını da aynı şekilde öykü okumaya başlayanlara ve öykü kitapları arayanlara mutlaka öneriyorum. Ee, Bazen Bahar'da da Nohut Oda'da da Melisa Kesmez beni hem öyküleriyle hem de anlatım tarzıyla derinden etkilemişti. Hatta öykü okumayı bana sevdiren yazarlardan bir tanesinin de Melisa Kesmez olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yazarın öyle bir üslubu var ve kelimeleri seçmekte, cümleleri seçmekte öyle başarılı ki bir anda böyle kendimi gözlerim dolmuş halde bulabiliyordum öykünün ortasında. İki kitabın da içerisindeki hikayeler arasında çok ilginç olanlar da vardı ama aynı zamanda sıradan ve kendinizi bağdaştırabileceğiniz şekilde olanlar da vardı. Melisa Kesmez'in gerçekten anlattıkları, öyküleri, karakterleri, yaşantıları içinize dokunacak bir yerden vuruyor sizi. Özellikle Bazen Bahar'da sevmediğim hiçbir öykü olmamıştı. Nohut Oda'da da hatırlamıyorum ama Bazen Bahar beni o kadar etkilemişti ki en çok onun hakkında konuşuyorum. Önce Bazen Bahar'ı okuyup ondan sonra Nohut Oda'yı okuyabilirsiniz bence. Yazarın Atları Bağlayın Geceyi Burada Geçireceğiz isimli bir kitabı daha var aslında ama onu okumaya fırsatım olmadı. Okuduğum yorumlar arasında bu kitaplardan bir tık daha az beğenildiğini gördüm ama e, o kitabı da tabii ki okumayı planlıyorum çünkü gerçekten Melisa Kesmez'in ilginç bir yazım tarzı var. Melisa Kesmez'in öykülerini okumak bende sanki e, saklanmış, gizlenmiş, toz tutmuş mektupları okuyormuşum hissi yaratmıştı. Ve o mahremiyet hissi, o dokunaklı his benim çok hoşuma gitmişti. Ben sizin de okuduğunuz takdirde çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Hem Bazen Bahar hem de Nohut Oda kesinlikle şans vermeniz gereken kitaplardan. Bir diğer kitabım ise Mahir Ünsal Eriş'ten Sarıyaz. Bu videoda önerdiğim bütün kitaplar arasından belki de en ilginç yapısı olan kitap buydu diyebilirim. Aynı coğrafyada, aynı olay çerçevesinde, aynı zaman diliminde gerçekleşen sekiz tane öykümüz var. Sarıyaz ismi verilen bir doğa olayı, bir deprem ve yıkılan bir bina. Bu sekiz öykü birbirlerine aslında çok ince iplerle ama ayrılmaz iplerle bağlılar. Çünkü aynı dönemde aynı olaya şahit olmuş ve bundan farklı şekillerde etkilenmiş olan insanların öyküsü anlatılıyor. Bu bütünsellik ve aynı zamanda da birbirinden ayrı olma durumu benim çok hoşuma gitmişti. Yani aynı şeyleri yaşıyorlar, aynı mahalleden geçiyorlar, aynı sokaklardan geçiyorlar ama birbirlerinden çok farklı hayatlara sahipler tabii ki. Aynı olaylara tanık olduğumuz insanlarla bizi bağlayan ve bizi ayıran bir sürü şey var. Hepimizin başına başka şeyler geliyor. Hepimizin geçmişi farklı ama bir noktada birleşiyoruz ya.
O bu kitapta çok güzel bir şekilde verilmişti bence. Hepimizin hayatını etkileyen bir şey var ama aslında aynı şekilde etkilemiyor. Çok farklı perspektiflerden bir olayın başka yaşantıları nasıl etkilediğini görüyoruz. Çok güzel bir teknikle yazılmış, etkileyen ve şaşırtan bir öykü kitabıydı bence. Ben kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. İnanılmaz bir tat bırakacağına eminim. Bahsedeceğim son kitap ise Sabahattin Ali'den Değirmen. Sabahattin Ali ile tanışma kitabımdı benim Değirmen. Nedense bir yazara başlarken eğer varsa öykü kitaplarını okumaktan daha çok hoşlanıyorum. Bu yüzden de Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sından, Kuyucaklı Yusuf'undan, İçimizdeki Şeytan'ından önce Değirmen kitabını okumuş ve yazarın diline tek kelimeyle hayran kalmıştım. Öyle yoğun bir şekilde anlatıyor ki anlatmaya çalıştığı şey. O anda belki çok basit bir şey de olsa sizde inanılmaz bir etki bırakıyor bence. Zaten yapı olarak da birazcık hüzünlü hikayelerdi tabii ki ama yine de yazarın dilinin bunu kat be kat arttırdığını düşünüyorum. Okurken gerçekten çok etkilendiğim öyküler olmuştu. Özellikle kitaba ismini veren Değirmen isimli öyküyü ve Violensel isimli öyküyü çok çok beğenmiştim. Sabahattin Ali'nin romanları, şiirleri, mektupları çok okunur, çok bilinir ama öykülerine de aynı şekilde bir şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün sizlere söz etmek istediğim öykü kitapları bunlardı. Aslına bakarsanız başka yazarlardan, yabancı yazarlardan da çok beğendiğim öykü kitapları var. Ama bu videoda daha çok Türk yazarlardan konuşalım istediğim için bu kitapları önermek istedim. İsterseniz başka bir videoda bunun ikinci kısmını da yapabiliriz ve daha çok yabancı yazarlara da yer verebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve umarım bu kitapları listenize eklemişsinizdir. Okuduğunuz takdirde içlerinden size hitap edecek öyküler bulabileceğinize eminim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.